Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Solucan oyununu oynayacağız. Oyunun ismi Worms Zorlu'ya geçiyor. Ve şimdi 3 el oynayacağız. 3 el içinde gelişimimizi göreceğiz. Evet, savaşmaya hazırlanalım. Çok konuşunca dikkatim dağıldığı için video gereğince biraz konuşmayacağım. Oynamak isteyenler oynayabilir yani. Çok güzel. İnternetsiz. Reklam değildir. Yenilmemeye çalışıyorum. Elim ağrıdı. Çok kötü. Aslında oyunun sesi var. Ben sesini kıstım. O yüzden yani yemek sesi de var. Böyle güzel bir çalgı sesi de var. Kıstım ben. Çok başım ağrıtıyor yani. Ellerim ağrıdı. Eğer böyle bir videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kral geldi. Kral kilosu 1,008,4 530 kilo. Biz ise 2,130 kiloyuz. Para var. Paraları alalım çünkü bize lazım. Para olması böyle bazenlermiş. Oha, Azrail bilecek ya be. Çok korkuyorum. Ben yenildi adam. Şimdi büyüyelim. İksirler de var bu arada. Her birinin farklı bir görevi var. Gidersek göstereceğim. Bu adamla benim peşime takılmış. Heh, şurada bir tane bu şeyini büyütüyorsun. Aha, adam yem oldu bana. Ya bu adam hepsini yedi ya. Ben bu adam az önce oynamıştık. Evet. Şimdi videomuza biraz ara verelim. Bugün de ben videoyu devam ettireceğim. O yüzden arkadaşlar az önce yenildim. <laughs> Ya açacaktım videoyu, yenildim.
Şimdi yeniden öyle diyorum. Bu ikinci kez. Bu sefer videoyu durdurmadan oynayacağım. Araba sesleri gelebilir çünkü pencere benim arkamda kalıyor. Çok ses geliyor. Evet, başlayalım oyunumuza. Bu sefer siz de beni görürsünüz. Az önce 20. olunca açacaktım normalde. Ve 20'ye az 29 önce pardon. <laughs> 29'a da az kalmıştı. O sırada yenildim. 31 miydi? 30'du. Yenildim ya. İki kişi birden saldırdılar. Evet. Devam edelim. Biz, oha, iki kişi yemetti. Bak böyleydi. Birisinin yemeğini yiyordum. Geldi bana saldırdı. Şurada da birisini yok etmiştim. Yemişler. Benim en gıcık olduğum şey öyle. Birisini sen öldürüyorsun ve başkaları gel bütün yemeğini bitiriyor. Çok nefret ediyorum. Ve bir saldırıyorlar. Biraz gidelim. Böyle basalım ki hızlı olsun. Görev de veriyor. Ben görevi yaptım. 950 yemek ye diye. Yedim. Klasik oluyor. <laughs> Elleri var. Ellerimle kolum çok kötü ağrıyor, dirsek. Aha halka. En sevdiğim iksir böyle içi delik olan halka şeklinde. Seni büyütüyor. Girelim. Başımız. Arkadaşlar işte böyle oluyor ya. Çok kötü bu son oyunumuz. İnşallah son oyunda da düzgün oynarız. Şu kutuyu açalım. Ya bu boşuna reklam izlemeyelim. Şurada yorum falan var. Bakalım. Boş şeyler mi? Elden öyle girdik. Evet, oyundayız şu an. Tamam diyelim. Solucan dolabıma.
Biraz şimdi ellerimi düzelteyim bir. Şu takvime bir bakalım. Bunu alamıyorum. Vermiyorlar. İnternete bağlı olmadığım için. Şu an ben internetsiz bir yerde oynuyorum. O yüzden oynuyorum. Yoksa onu verirlerdi evde olsaydım. Şu an başka bir yerdeyim. O yüzden yayladayız. O yüzden giremiyorum. Yaylada da internet yok. Bak gebereceksin zaten. Ah, İksir de çıkmış. Paraları da alalım. Benim param normalde daha çok. Oha bu ne? Bunu yenildim gerek. Durmam gerekiyor. Çok güzel yemekleri vardı şimdi karnında. Kendisi de iyice böyle bırakınca. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar az önce videoyu durdurmuşum. Ve elimdeymiş. Az önce videoyu durdurdum. Sonra yandım arkadaşlar. Elim falan da değmedi. Kendim durdurdum. Sonra oraya bakarken de yandım. Ve görüşürüz yani. Bu kadardı videomuz. Kendinize çok çok iyi bakın.